Üç.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ama ikisi gitti. Ama bulamadım.
Hangi toka olur kıyafetine sence?
Bulamıyorum.
Bulamıyor musun? Mor tokamız yok mu? Nare'nin kıyafetine hangi toka olur? Aa, elindeki? Olur mu? Mi?
Arkadaşlar sakalarımı beğendiniz mi?
Ay ne kadar güzel tavşanlı tokaların var. Kedicik nereye gidiyorsun kedicik?
Ya.
Kedicik ne var kapıda? Aa, kedicik ayağa kalktı, kapıyı bile açabildi. Kedicik nasıl yapabildin? Gidiyor, gidiyor, yakalayın, gidiyor, yakalayın. Yakaladım, gidemezsin. Nereye geldin Nare? Bunlar ne? Bunlar ne Nare? Ne bunlar? Ay seni tutacak galiba, ellerini uzatmış. Baksana yakalayacak seni. Kaç kaç çabuk kaç. Cadı, cadının parmakları yok. Yaklaş bak. Yaklaş yaklaş, cadının parmakları yok. Ne olmuş olabilir?
Niye?
Aa, nerede cadının parmakları?
Ee,
Sen mi aldın? Bakayım eline. Eline bakayım. Cadının parmaklarını mı aldın? Öbürüne bakayım. Diğer eline bakayım çabuk. Kız cadının parmaklarını geri ver. Aa, Nare burası ne? Fred Çakmaktaş'ın evine mi geldin? Burada her şey taştan mı? Gir bakalım koltuklara. Aa, gördün mü koltuklarını? Televizyonları var mı? Aa! Peki Fred Çakmaktaş'ın arabası var mıydı? Arabası nerede? Nerede? Oo, hadi binelim, bizi götürsün gezmeye. Yaşasın. Başla. Ay düşüyordum.
ne yapıyorsun?
Aa, arkadaş mı oldunuz?
Yemek yiyor.
Evet, arkadaşına veriyor mu? Paylaşıyor mu arkadaşıyla?
Hayır.
Neden? Nare, ışıklara bak, mantar ışıklar. Gördün mü? Şirinlerin mantarlarına benzemiyor mu?
Ay, ay şuna bak.
Benziyor. Ne var orada?
Ne?
Ne onlar? Aa, şirinler orada kalmış. Hadi gidelim. Koş.
Ay ben, ben böcek.
İkimiz mi?
Suyu kim içmiş? Aa, hiç su kalmamış. Kim içti suyu?
Birleşmiş.
Fil mi içmiş? Fil nerede? Gel soralım bakalım, fil mi içmiş? Bu tarafta fil. Burada burada. Koş fili bul. Suyu neden içtin sen? Bitmiş su de.
Ben hangisi?
Orada bak. Koş. Nare nereye gidiyorsun? Nare şu ayıya bak. Gördün mü ayıyı? Ne var orada? Maymun.
Konuşuyorlar.
Tanıştır bakalım. Aa, Nare gidiyor. Nereye gidiyorsun? Seni alırlar oradan. Gitme buraya, gel, gitme. <laughs> Ya gelir misin?
Yani.
Nare nereye gidiyorsun?
Kanguru. Bak.
Ne o?
Kanguru.
Kanguru.
Dede.
Deve.
Peki.
<laughs> Boğa. Neymiş? Boğa.
Bize gidelim mi?
Ne var orada? Vay hayvanlara. E bu maymun buradan nasıl inecek Nare? Maymun burada kalmış. Nasıl inecek kızım?
Kuşlar.
Kuşlar. Nare nereye gidiyorsun?
Sadece bak. Sadece bakın.
Baktık. Sen nereye gidiyorsun?
Ne?
Şirinlere.
Bunlara.
Hadi bakalım.
Bunu mu söyleyeceğim ben?
Koş.
Ben şuna.
Bu taraftan mı gidiliyor? Evet. Koş bakalım şirinlere. Nare gitti. Geldin mi şirinlere? Nare evleri de var. <gasps> Şirin Baba'yı gördüm. Ay çok mu seviyorsun Şirin Baba'yı? Ay Nare burada bir şey var. Şirin Baba'nın önünde bir şey var. Ayaklarında bir bakar mısın? Gel bir yerde. Bak. Burada burada. Bu ne?
Hangisi?
Buradaki ne?
Bakın.
Al bakalım onu. Ne o?
Baba.
Evet ne o?
Çek.
O değil.
Ne?
Ne o kızım?
Sıvı.
Nare ne buldun? Şirin Babanın hediyesi miymiş?
Ne?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bakabilir miyim? Bana da göster. Ay ne kadar güzel. Aynısı. Şirinlerin evinde birileri var. Kim bunlar? Bunlar kim? Nare. Nereye gidiyorsun?
Aa, Şirinlerin evine gidiyor.
Merhaba.
Merhaba. Ne var içeride? Şirin var mı? İçeride Şirin var mı? Yok mu? Merhaba. <laughs> Aa, ne kadar güzelmiş evleri, küçük küçük.
Ne bileyim.
Bulabildin, evet.
Burada da, burada da kurt vardı.
Kırmızı başlıklı kız. Aa, ağacın arkasına saklanmış.
Hmm.
Evet, burada anneannesine yemek götürüyor. Kapı açık. Kim var içeride? Nare, bu kim? Kim bu? Ne yemiş o?
Hmm.
Ne yemiş?
Şunu.
O kim?
Bir.
Kırmızı başlıklı kızın anneannesini mi yemiş? Nare. Kim o?
Bir.
O kim?
Şunu.
Kim? Adı ne?
Hmm.
Anneannesi değil mi? Şimdi nereye gidiyorsun?
Burada bir varmış.
Kim varmış? Nereye gidiyorsun? Ne var burada? Uyuyorlar mı? Aa, cüceler nerede? Bir tanesi burada. Hmm. Hah, Nare nasıl açtın kapıyı? Nare nereye gitti? Nare burada. Aa, bir tanesi uyuyor. Sessiz ol, tamam mı? Uyuyor. Sen de uyu hadi. Yat yat. Baksana kaç tane yatak var. Ay, öptün mü? Merhaba. Artık burada mı yaşayacaksın? Nare nereye bindin? Gidiyorsun. Görüşürüz. Döndürüyorlar Nare'yi. Nare, biri seni döndürüyor. Nare ne yapıyorsun? Nare. Bunlar ne yapıyor ya? Nereye gidiyorsunuz siz? Beni unuttunuz. Arkanızdaki kim? Bu kim?
Nereye götürüyorsunuz siz onu? Nereye gidiyorsunuz ya?
Cam.
Nare bunlar ne?
Ne çıktı bana?
Ağlayan yüz. Ağlıyor sana. O ne? O ne?
Bıyık.
Bıyık. Başka ne var? O ne yapıyor?
Gidiyor.
Gülüyor. O ne yapmış? Kızmış. Çok kızmış. O ne yapıyor? O da mı ağlıyor?
O da gidiyor. Bu da gidiyor.
Gülüyor mu? Ya siz nereye gidiyorsunuz? Beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Ya gidiyor bunlar. Beni bekler misiniz? Beni bekleyin. Ay beni bekledi. Teşekkür ederim. Birlikte koşuyoruz artık.